Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle yaşatacaksan, seninle bir ömür düşman olurum.
İki arkadaş varmış Hızır'ın. Biri çok zengin, diğeri çok fakir. Bir gün beraber yolculuğa çıkmışlar. Bir su kenarında istirahat ederken uyuyakalmışlar. Zengin olanı, fakir olanı dürtmüş. Kalk kardeş kalk. Fakir başlamış söylenmeye. Ya sen beni niye uyandırdın? Rüyamda her şeyim vardı. Malım, mülküm. Şimdi sen beni bu tatlı rüyamdan niye uyandırdın? Arkadaşı başlamış onunla eğlenmeye. Böyle zenginliği ancak rüyanda görürsün diye. Bizim fukara demiş ki, ne alay ediyorsun kardeş? Ben gözümü açtım, her şeyi kaybettim. Sen de gözünü yumunca her şeyini kaybedeceksin. Farkımız ne?
Kendini mükemmel sanıyorsun ama değilsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Üzgünüm.
Bir gün.
Kaş kör olaydım, kör olaydım, lal olaydım, ama tez ayılardım kaş.